Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bizde hala kar çok. Merkezde kar yokmuş ama bizde halen çok. Biz de bugün biraz dışarı çıkalım, temiz hava alalım dedik. Çevikgillerin taş eve gelmişler. Orada biraz vakit geçirelim diye, değişiklik olsun diye. Biz de onların yanına gidiyoruz. Şimdi evden çıktık. Bakalım bizim araba yolda kalmaz inşallah. Biraz yolu açtı Mehmet. Depremden hala çıkarılanlar var. Çok seviniyoruz. Bir taraftan üzülüyoruz. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Allah tüm insanlarımızı korusun ya Rabbim. Çok üzgünüz depremden dolayı.
İzzet lan ona. Neydi bunun adı peki?
Bizim hala yollar bu şekilde. Traktörlerle falan açıyor insanlar. Daha hala kar çok yani. Servet Aga yolları açıyor. Herkes yardım, destek yani birbirine. Senin benim diye değil yani.
Şu camı açsana camı. Ne bileyim ben oğlum ya, daha önce açayım sen.
Oradan gelsene.
Yolları açmış. Grederler, kepçeler. Yollar açık. Ama çok kar var hala bizde ya. Maşallah çok sevindik ama bir taraftan da depremden dolayı hiç kar yağdığına sevinemedim ben.
Şehir içinde bu kadar yok.
Çok üzüldüm. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun Yüce Mevla. Abimler gelmiş. Burada kar az ya. Hadi bakalım bizim araba çıkabilecek mi? Tuana çekil. Ha gayret. Ha gayret. Yok, oraya geldi mi kalıyor.
Anne çok gitme.
Lastikler bizim yaz lastiği olduğu için. Bizim orayla buranın arası 5-6 kilometre ancadır ama burada biraz daha mı ılık hava bilmiyorum. Hadi bismillah. Yok, bırak orada kalsın ya, kalsın bırak. Şöyle dön de kalsın.
Mehmet arabayı çevirseydin ya.
Dönmez ya.
Niye?
Kayıyor ya.
Geri geri gidip geri gelseydin.
Ya bu tarafa vereyim dedim de o şey orada sürük ya.
Evet.
Buraya girerse kişi çıkamıyor.
Yo yo, geri gidip de geri geri gelseydin.
Ay boş ver şimdi.
Tamam, çıkarken gerileme, çıkıver bize.
Evet.
İyi hadi madem.
Çıkarken şey yaparsın. Bu tarafa döndürürsün arabanın arkasına, oradan gidersin.
Abimin kış lastiği ya arabalar. Ama şu arabalar demiş lastikler. Baksana onunkiler.
Ya buradan gidemeyiz.
Buradan gideceğiz zaten annem.
Ya o tarafa doğru gidiyorsun ya.
Yo.
Orada gittin ya daha dönmüyor.
Daha yükseklerde kar yok bile. Yani bizim orayla burayı kıyaslarsak kış gününde hiç daha evinde kalmamıştık bakalım. Bunların bitiremediler. Kış geldiği için her şey yarım kaldı. Abim de bizi çekiyor. <laughs> Anam dayım nerede burada? Geldik şimdi. Selamun aleyküm. Hadi eviniz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz. Allah razı olsun, hoş geldin gülüm.
Dayıcım siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Oh şuna keyfe bak.
Ne yapayım bakalım yenge hanım?
Mesut yenge keyfe bak vah. Hoş geldiniz yengem.
Olunca da insan korkar ya.
Evet.
<laughs>
Kamil ablam da mısır ekmeği yapıyor. Burada maşangamız yanıyor.
Evet, yanıyor.
Evet. Oh oh oh.
İşi dolmadı daha, olacak biraz sonra.
He? Olacak şimdi, hamur yoğruluyor bakalım.
<laughs>
Nasıl olacak?
Yo yo, onu açıverdim, oradan da sıcaklık geliyor normalde.
Buradan değil mi?
Soda mı koyayım abla?
Doğru çizecek ya, doğru geliyor.
Değil mi?
Evet,
Karbonat koyuyorum.
Aynen karbonat.
bir şey pişirmeyecek oldu mu açıveriyoruz burayı.
Soda diyeyim ben, eskiden soda derdik ya.
Ha, 40. Ne o klima gibi, petek gibi
Bayağı
He, üflüyor içeri.
geliyor.
Çok değil mi?
Evet.
iki şeker kaşığı kadar ancak işte.
He.
Evet ya, hemen evvela sobayı yak.
Tuz attım değil mi ben ona?
Ya ihtiyaç olan o yani.
Attım.
Ya böyle bu kadar olduktan sonra daha bunda bir şey yok normalde ne
Valla unuturum ben.
Ha?
gerekirse var içinde.
Evet.
Gerek yok ya.
Mısır ekmeği yapıyor Kamile teyze. Çok sert yanmıyorsun herhalde değil mi?
Bir de bak yarım çay bardağı da yağ katılacak ona.
Ha.
Onu unuttuydum.
Şimdi bu işin ustası kim? Evan konuşuyor.
Kim yapıyorsa odur. Kamil Hanım.
Konuşabilirsin ya. He, şu an Kamile ablam yapıyor. Kim yapıyorsa ustası odur.
Ha. Hadi etti bakalım.
Herkesin yaptığı şey farklıdır.
Biz bunu misirlerimizi yazın artan misirlerimizi kuruttuyduk.
İşte baba.
Sağ olsun İbrahim de bana değirmen yaptı, onu da öğüttü. Bu üçüncü yapışımız.
Evet. Aynen.
Çok güzel.
Misir ununu.
Güzel.
Ekmeğini.
Hem de arkanda su var, dikkat et.
Biliyorum biliyorum. Aa, suyu gibi bize ağırlık olsun.
Niye?
Azıcık önüne dolmuşuz İbrahim de arkaya
Bu denge sağlıyor.
denge sağlam.
Kalkarken böyle kalkarsan olur tabii canım.
Ya mısır ununu bol bulunca istediğin gibi kullanabiliyor.
Öyle kalkmayacaksın. Kalkarken ayaklarını yere koyacaksın.
<coughs>
Kıvamına getireyim diyor şimdi.
Sizin burada kar yok ya. Siz bizi görseniz ya.
Size çok mu?
Adamın kızını istemeye gelmişler.
He.
Adam demiş ki benim kızım ufak daha demiş hamur yapmasını bilmiyor. Kız da demiş nasıl bilmiyorum demiş, cıvık olursa urga atarım, katı olursa su dökerim demiş.
Dur bakalım. Ah. Aynen öyle.
Kızın gitme niyeti varmış. Şimdi Kamil'e de cıvık oldu urga atıyor. Aklıma o hikaye geldi hemen.
Ama işin ustalığı rejonu öyle gülüm.
Azıcık katı
Aynen.
Güzel.
yap sen de katı.
Ayarla onu ya.
Katlı oldu mu?
Sıkı olur.
Ha, güzel. Şey daha iyi olur evet.
Geçenler evde de yaptırdım ben bunu.
Bu da yumuşak olursa hamur, o da
Elimi değirmenim.
İçi de pişkin olur yani.
ekmeği de yumuşak. Ekmeği de yumuşak pişer.
Buna enişte gene biliyor işleri.
Dayı biz de dün deprem bölgesine ekmek yaptık bir fırın.
Tabii öyle büyük büyük var böyle.
Ne, nasıl gönderdiniz?
Allah kabul etsin.
Köyden ekmek topladılar. Bigadiç Belediyesi şey yaptı, bilgi
He.
Çevre köylerin hepsine, bütün çevre köylere haber göndermiş Bigadiç Belediyesi.
verdi. Bütün köy yapamayanlar da fırınlardan köy ekmeği getirtmiş.
Güzel.
Bizim orada da Apollo bağırıyorlar.
Çok ekmek toplandı. Biz de bir fırın yaptık dün.
Ekmek toplanıyor diye.
Biraz zor şartlarda yaptık ama çok güzel oldu.
Nurşen aradım, ne zaman gazete vardım?
Evet, çok iyi yapmışsınız.
Çok çok sevindik bir gör ya.
Akşamdan sabah yarın saat 4'e 5'e kadar yolu var. Tamam o zaman.
Ama çok şey geliyor maşallah.
Aha,
Allah kabul eder
Tam
çok çok.
inşallah.
böyle var ya, böyle tam böyle şey, hani misafir evin yok zamanına denk gelmiş değil ya. Tam böyle o da şey oldu. Akşamda çuvala bir çuval un söyleyelim dedik. Yarın dedik şeye. Getirem dedik. Burada. 3 çuval aldık gitti.
Seyrediyoruz
Ertesi gün sabahleyin de un çuvalını söylemeden garbi bastırdı mı?
Biraz kekten koyu yapayım değil mi abla?
Yol kapandı. Evin önünde giriş çıkış yok.
Hay Allah.
Söylemedik benzinden. O zaman da şey istediler. Hadi ekmek yapacak olan varsa yapıversin diye. Rica ettim yani. Yapar da vardı. Hemen komşular aradık. Nadire orada yarım çuval un varmış. Al gel çabuk. Bu oyla ölçeriz. Gittim ama gece.
Gece
Hay Allah
<laughs>
gece.
ya.
Çok heveslendi Mehmet bir gördün.
Buraya kadar gel. Çizmenin içine dolaşıyor bir daha.
Güzel oldu mu?
Vallahi bak güzel oldu.
Ha, çok güzel oldu.
Pancaraya güzel olmuş
Hemen
Çok canım
da.
Ha,
onu aldık.
sizin orada çok.
Dedim Nadire ben aldım o çuvalı.
palet tahtalarıyla yaptık dayı.
Gittim oraya.
He.
Bunlara ölçtük.
Aha, palet tahtalarıyla yaptık.
3 kova geldi.
Olsun, olsun. İyi yapmışsın vallahi.
Ama çok sevindik ya.
Yeni çuval aldık. 3 kova veriverdik
Poşetledik,
10 ekmek çıkmış ya.
yerine.
Evet.
Ben saydım
koliledik.
Allah kabul etsin.
telefona koymuşuz da 10 tane.
Hayır, 12, 17 tane çıktı.
17 taneydi.
Ben 10 tane saydım ya.
Yanlış saymışsın işte.
Yanlış mı saydım?
Yok yok, bir tarafını çektim ya ondan.
He, ondan.
Ha, 10 çektirdim ben.
17 taneydi. Hı hı.
17 tane de 12 tanesini gönderdik oraya.
Allah'ım kabul etsin ya. Çok her şeyler geliyor millete
Allah kabul etsin.
Evet.
vallahi.
Allah kabul etsin.
Tır tır geliyor, tırlarla geliyor, uçaklarla geliyor.
Kızlarına.
Ben caminin önüne ekmeği götürdüğümde 3.
Hadi bismillah.
arabayı doldurmuşlar, 3. minibüsü götürmüşler ekmek Bigadiç'e. Daha orada da yığılı, ben de götürdüm.
Ha maşallah.
Daha bir araba daha gidecek arabadan.
Bismillahirrahmanirrahim.
O da acık para
Kabar inşallah.
Hani 4-5 araba ekmek götürdüler bizim köyden minibüsten.
İyi.
Bütün köylerden geliyormuş öyle. Bigadiç Belediyesi haber göndermiş köyden yapmak isteyenler diye.
İyi, çok iyi. Şeyi de hazırlayayım
Çok iyi.
Böyle evde ekmek yapmayanlar da
istersen dışarı kadar.
Neyi?
bizim bu pazar yerinde satan köylüler var ya.
Tavukları. Onlar da almışlar.
Ha.
Hayır, onlara sipariş vermişler. Birer fırın, birer fırın.
Oh Tuana, keyfine diyecek yok, buldun oturacak yere.
İyi oldu öyle.
Tabii ya. Senden bir konuşacağım var benim ama bakalım.
Tamam, konuşuruz.
Özelse biz çıkalım.
Aa, başka zaman, başka zaman. Şimdi değil.
Ama sen de başka zaman deyin, benim öyle merak ederim onu ben başka.
Ben de merak ederim.
Aa, merak etme, gidecek bir şey değil.
Hayır, dünürcülük falan mı alacaksın? Ne yapacaksın?
Birbirimize olan kız kalmadı, ne olacak?
<laughs> Havaya geç.
Hayır, sizde olan yok.
İbrahim, İbrahim
Bizde
Bizde değil, başkasına belki.
%100. İbrahim gizli herhalde bu iş.
Ama ben
He?
Bayağı gizli zaman iş.
koymadan da yapayım ama ne
Acık acık böyle dünürcülük gibi bir şey gibi sanki bana öyle geldi
Vallahi bilmiyorum, çıkar bakalım.
Gizli değil,
gibi.
Sandalyeleri koyalım.
gizli değil.
Pişer mi?
Ama bizim yanımızda anılmayacak yani.
İyi böyle böyle.
Ya bizim duymamamız lazım.
Ha?
Biz merak ederiz ya.
Çağır.
Ben merak ederim valla.
Tamam benim de.
Sorma, aynı. <laughs>
Aa, şu arkasına bağlayıp bağlayayım ben şimdi. Yapmışlar.
Yıkandı mı bunlar? Yıkıyor musun?
Yıkandı. Yıkandı.
Ay Mustafa'dan geldi ya bizi gördün mü?
Bir daha yıkayalım ya. Açık sıcak su koyalım ona da.
Sen ayarla koyalım.
Biz bunları bir ayarlayayım, tencereye döşer.
Ayarlayın öyle devam edin. Tamam. Tavukların arasına kompir koymuyor musun?
Koyacağım da. Ama tepsiye dizerken mi
Ya kavga etmesinler.
Ha?
Kavga etmesin, aralarına koy
koysak onları?
Güzel
bırakmayın.
Araç hazırladılar ya, poşete koyarken
Karıştırayım mı?
Ben elimle karıştırayım.
koyacaklar için.
Öyle olmaz.
Bunun kıvamına bakın da şey, güzel
Tuzu yeter mi? Biraz bak.
Yeter yeter. Az gelen atsın sonra.
kızarmış ha.
Hepsinin üstünde dizelim de sonra şeye geçiriveririz o zaman. Olmaz mı?
Olur olur.
Ya direkt koy poşetin içine birer birer.
Poşete koyacağım. Aç ağzını.
Patatesi uzatmadık.
Onun suyuna girer zaten. Aslında şöyle koyalım bunu ya.
Aynen ya. Biz göremiyoruz, uzanıyoruz buradan. Tepeden çekelim.
Yiyeceğim şeyin içine giriyor görem değil mi?
Aynen. Ne yediğimizi görelim.
Patatesleri de kabuklu yaptık.
Aynen, ben çok seviyorum onun kabuğunu.
Evet, geçen gün böyle Emireler gelince böyle denedik biz.
Biz bunu unutmuşum herhalde. Ben alayım mı?
Bir de bakacağım şuna.
Sanki.
Hijyen konusunda Kamil abla.
Aynen.
Fırında yavrum ya ne?
Çok hijyenli. Adını niye hijyen, tijen bir şey koysalarmış olacakmış.
TRT'nin bizimkiler dizisinde var da Tijen.
Bu aklıma geldi zaten. Ben de ondan dedim hijyen, tijen.
Aklıma geldi.
Şimdi bunun kendi şeyi var.
Evet.
Ondan.
Ben de onu atacaktım kağıt parçası sandım.
Aa, bu yanmıyor. İçinde çıkıyor bunun.
Vallahi şurada gördüm kağıt parçası diye alıp atıvereyim dedim. Hadi elimi sokmayayım kameranın şeyine diye.
Poşetin içinde. Evet. Poşetin içinde çıkıyor.
Çok iyi.
İyi ki atmamışsın.
Bunda iğneyle birkaç yerine
Aç bunu götüreyim.
Geleceğim.
böyle delmemiz gerekiyor.
Çatal koysak ya.
Çatal parçalayabiliyor.
Böyle bağlıydım.
Yoksa patlar şişer.
Şeyine tahtasına.
Tamam, şimdilik fırına koyacağız. Öbürkü çıktıktan sonra.
Tamam.
Evet, bu da mısır ekmeğimiz.
Evet. Harika.
Çok çok da harika, çok da güzel oldu.
Organik her şey eleme.
Evet, aynen.
Çok güzel.
Bir tarafta güğüm, bir tarafta çay.
Dinlerdim ayrım şeye.
İzleri belli olduğu için kolay oluyor değil mi kesmesi?
Evet, evvela iz yaptıydım öyle.
Yani insiz olsa iki tahtayı böyle bir yere gittin yerleştirdin mi olur.
Maşallah mısırını kendiniz ürettiniz.
Evet, değirmeni de kendim.
Bütün eleme, eleme.
Vallahi azıcık mısır için bir de değirmen yaptık amca.
Helal olsun ya. Büyük ustalık bu.
Aynen. O da çok harika olmuş ya.
Tebrik ederim. Böyle bir usta bir daha çıkmaz.
Evet.
Çok.
Daha önce bu şişelerin çekmiştim yapılırken. Bunlar da çok güzel olmuşlar ya.
Siz burada durun bence. <laughs>
Batır bakalım çay, çiçeğim. Ters ters dönse iyi
Olmuş galiba.
Oh oh oh.
olur. Olmuş bunlar ya.
Azıcık kaldırsın istersen ya.
Şöyle açalım da o zaman.
Nasıl pamuk helva gibi mi olmuş?
Şöyle açıkta üstten de kızarsın, pembeleşsin açık. Hepsini aç görünsün.
Buradan tadına baktık. Bu da poşette tavuğumuz.
Kameramanlar başladı yine.
Hı?
Kameramanlar.
Kendine başladı.
Nasıl bizim kedi güzelmiş mi?
Tabakları da getireceğiz şimdi.
Güzel.
Yer sofrası, köydeyiz.
Evet.
Evet. Masamız olmadığından daha
Çekilem ya. Ben tabakları koyayım sana.
Daha romantik, daha orijinal, daha eski bir usul, güzel yani.
Sen
Konuştum.
benim hiç sevmediğim
Şurayı versene.
Yemek.
yer sofrası.
Niye?
Ben sevmiyorum, bilmiyorum.
Allah Allah.
Ha.
Ana ben çok severim.
Aynen.
Heh.
Bunun da tadı var, farklı olur.
Evet.
Sen tabaklara da şöyle istersen çekil. Şu ekmekleri sever.
Çok güzel.
Otur ana. Minderin üstüne kalk, montun üstüne otur. Minder lazım. Anladın mı?
Bak şu minderleri bu tarafa alalım da şu şeyin birini buraya uzatıyorum.
Ben de öyle dedim ama.
Ya şu tarafa uzatıyorum. Bu divandaki o büyük minderin birini.
Oraya uzatıverelim. Oraya küçükler alalım.
Ha.
Evet, çünkü yetmeyecek. Bu da ekmek var.
La Tolga ile Emre tam zamanında yerinizde ama sizin yerinize de biz yeriz gari.
Aynen. Ben Tolga'nın yerine yiyeyim, sen de Emre'nin yerine ye.
<laughs> O.
Tamam mı?
Acaba onlara gider mi?
Ekmekler yanı mı?
Gider gider.
Ha onlar ha biz ne fark edecek canım?
Yani.
Onlar demek biz demek, biz demek onlar demek.
Evet.
Poşetin yapışmaması lazım. Niye yapışıyor?
Yapışıyor.
Allah Allah.
Mesela da çaktırma gari.
Azıcık beklesen yapışmaz.
Gidiyormuş gibi yap.
Bunlar yanmış ekmekler.
Koklu.
Al al gari bunları.
Yanmamış iyi ya.
Gidiyormuş gibi yap bakayım.
Ver bana bir tavuk. Şu yanığı bana ver.
Dayı sen bunun ekmekten yemez mi?
Yerim.
Hı hı. Al yumuşak yerini vereyim sana.
Allah razı olsun. Benim de.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Ağzını alıştırmaya çalışın dayı.
Ben alıştırdım.
Vallahi bilmem 30 senedir alışmamış, alışır mı?
Alışır, ben de hemen değiştiririm.
Ben hatırladım onu artık.